En cesuru da bizde, en güzeli de.
Beni seviyor musun?
En komiği de bizde, en karizmatiği de.
Çak çak çak.
Poyraz affedilecek, kaldığımız yerden devam edilecek. Bu kadar.
Zincirlerini kırıp gideni de,
Benim ayarlarımı bozma dayı.
pişman olup geri döneni de.
Ben geldim.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Hepsi bizde. Her biri çok kıymetli usta işi yapımlar.
Bravo.
Ve her biri yıldız, birbirinden ünlü oyuncularla özlenen, beklenen, unutulmaz diziler.
Uy, ne oldu da?
Allah'ın delisi.
Hepsi bizden. Hepsi bizimle.
Bu saatlerde buranın havası genzime dolanıyor benim.
Hepsi bizde.
Eyvahlar olsun.
İyi ki doğdun aşkım. Sen benim hayatımsın.
Blue Diamond sonsuza kadar hatırlanmaya yeter.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Meslek.